Sağlığım için Her Şeyin bu bölümünde gözdeki kırma kusurlarının tedavisinde 3. nesil lazer yöntemi olarak belirtilen Smile lazer konusunda merak edilenleri konuşacağız. Bu konuda bize Dünya Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Anıl Kubaloğlu bilgi verecek. Bu bölümde Smile lazer konusundaki bilgileri dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Sorularınız için de iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Evet, hemen Smile lazer konusunda merak edilenlere başlayalım. Üçüncü nesil lazer yöntemi olarak belirtiliyor Smile lazer. Neden üçüncü nesil lazer deniyor? Özelliği nedir? Daha önceden bildiğimiz PRK, Wavefront, LASIK gibi yöntemlerden ne tür bir farkı var?
Smile lazer, miyopi ve astigmatın düzeltilmesinde günümüzde en gelişmiş lazer tekniğidir. Smile lazer de teknik olarak femtosaniye lazer ile disk tarzında küçük bir doku hazırlanır ve bu 2 milimetrelik küçük bir kesiden çıkartılır. Bu lazerleri 10 yılı aşkın süreden beri başarılı bir şekilde kullanıyoruz. İlk lazerler bundan 45 yıl önce çıktığında yüzey lazeri yapıyorduk. Az önce bahsettiğiniz gibi PRK lazerleri. Yüzey lazeri korneanın deri tabakasını uzaklaştırıyor ve altında da bir gözünde tıraşlama yapıyordu. Ameliyat bittiğinde gözün yüzeyi yarayla bırakıldığı için hastalarda çok ciddi ağrı oluyordu ve görme de bir ay gibi uzun sürede düzeliyordu. Bu lazerin gelişimini engelleyen bir unsurdu. Hemen yakın sürede arkasından lazik dediğimiz doku içi lazer yapma işlemi başladı. Burada da korneanın ön yüzeyini bir bıçakla, keratom denen bir bıçakla kesiliyordu. Bir kapakçık kaldırılıyordu. Lazer, excimer lazer tekrar yapılıyordu ve bu lazer yapıldıktan sonra o zaman göz üzerinde sadece bir çizik kalıyordu ve iyileşme hızlıydı. Ağrı da ilk 3-4 saat sürüyordu. Bu lazer artık hastalarda miyopinin, astigmatın ve hipermetropin düzeltilmesinde yeni bir çığır açmıştı. Fakat yine de tabii ki küçük sorunlarla karşılaşılıyordu. Bıçak kullanmanın getirdiği riskler. Bunun üzerinde çalışmalar başlayınca yeni bir devrim başladı. 2004 yılında femtosaniye lazerler gelişti. Femtosaniye lazerler şeffaf dokuları istediğiniz derinlikte kesebilen lazerlerdi. Bu başladığı zaman bu lazik tekniği daha da gelişti. O zaman bu flap dediğimiz işlemi bıçaklarla değil de makinelerle yapmaya başladık. Ve böylece lazik ameliyatındaki güvenlik neredeyse tama çıktı. Ama tek bir dezavantajı vardı. 2 2 santimlik bir kesi yapmak durumundayız burada. Bunun da getirdiği gözde kuruluk şikayetleri en temelde, bir de flap'in yapışması ile ilgili küçük sorunlar vardı. Ama bu oldukça başarılı bir şekilde ilerledi ve lazerler de gelişti tüm dünyada. Fakat sonrasında bu teknoloji, femtosaniye lazer teknolojisi gelişince 2011'lerde bu lazer işlemini acaba kapak kaldırmadan yapabilir miyiz fikri üzerinde çalışıldığı zaman işte bu dediğimiz Smile tekniği ortaya çıktı. Smile tekniğinde kullandığımız lazerler bir femtosaniye lazerdir. Daha önceki, şu andaki iLASIK'te kullandığımız bir lazerdir bu. Fakat farklı bir şekilde kullanılır. Yani farklı cihazlarla yapılan bir işlemdir. Yani saniyeler içinde bu bir flap hazırlanır, bir disk tarzında bir doku hazırlanır ve küçük bir delikten bu dokuyu dışarı çıkarsınız. Böylece kapak yoktur. Kapak yok olmadığı için de daha küçük bir kesi vardır. Kapak yoktur ve lazer bu işlemin en son geldiği son teknoloji harikası olmuştur.
Peki o zaman ağrıları da tabii ki hastaların daha az oluyor herhalde. Değil mi bu yöntemde?
Kesinlikle çok daha az oluyor.
Peki kaç dereceye kadar miyop ve astigmatlara Smile lazerle tedavi imkanı var? Hipermetroplara uygulanamıyor mu bu yöntem?
Doğru. Şimdi bu lazerin yapılması kısaca da bir bilgi vereyim. Artık lazerler bu gelişme devam edince son bir yılda önce bu teknoloji geliştirildi. Yeni bir son bir jenerasyon cihaz çıktı. Buna da Smile Pro diyoruz. Bunun özelliğine daha önceki lazerden çok daha kısa sürede sadece 10 saniye lazer işlemi yapıyoruz. Bir dakika içinde dokuyu uzaklaştırıyoruz. Tüm süre çok 2 dakikada bir gözün ameliyatı bitiyor. Özellikle robotik bir tasarımı var ve çok konforlu bir ortam. Yani hasta masaya uzandığında herhangi bir şey görmüyor. Lazer yaparken robotik kol geliyor, işlemini yapıp geri çıkıyor. Ve böylece hastalar o karanlık korkusu, cihaz altında olma korkusu hepsi geçti. İşlemden sonra hastanın çok hafif bir böyle yanma batma gibi küçük ufak tefek 2-3 saat süren şikayeti oluyor. Onun dışında başka bir şikayeti olmuyor. Böylece bu lazerler ama sadece söylediğiniz gibi miyoplara yapabiliyoruz, astigmatlara yapıyoruz ama hipermetroplara yapamıyoruz.
Evet.
Galiba sorunun devamında numara olarak sormuştunuz.
Evet, evet.
Lazerleri 10 numaraya kadar miyopları, 5 numaraya kadar da astigmatları tedavi edebiliyoruz.
Şimdi bir hasta grubu düşünelim. 10 dereceye kadar miyop ya da 5 dereceye kadar astigmatı olan Smile lazer tedavisine ya da diğer tedavilere uygun hipermetropu da var. Tüm gözdeki kırma kusuru hastalarınız açısından sormak istiyorum. Yurt dışından gelecek bir hasta ne kadar zamanla ayırmalı Türkiye'ye geldiğinde bu operasyonlar için?
Bir tetkik aşaması var, sonra operasyon aşaması var.
Tabii ki lazerler için şimdi öncelikle insanların bir ön çalışmayla ya da gelmek istediklerinde hastalar mutlaka oradaki doktorların da danışıyor. Ama lazere aday olan hastalarımız genellikle sağlıklı gözleri olan, 18 yaşını geçmiş ve herhangi başka bir göz hastalığı olmayan hastalardan oluşuyor. Bir de numarasının genellikle ilerleyişinin durmuş olması gerekir.
Evet.
Böyle bir özellikle hasta bize geldiği zaman ister buradan şehir dışından ya da yurt dışından geldiği zaman bize bir saat ayırmaları yeterli. Biz önce onları detaylı bir göz muayenesi yapıyoruz ve gözün ön korneanın topografi dediğimiz, bugün hatta tomografi olarak adlandırılan cihazlarla, bu cihazlar şu kornea üzerinde yaklaşık 138 bin noktada ölçüm yapıyor. Çok hassas ölçümler yapıldığı zaman korneanızın ne kadar optik olarak özelliğini ve görme kalitesini bize söylüyor ve eğer bu uygunsa biz hastalara o zaman lazer ameliyatı teklif edebiliyoruz. Ya aynı gün lazer yapabiliyoruz onlara ya da bir gün sonra lazer yapabiliyoruz.
Peki hasta yurt dışından geldi. Ya aynı gün ya da bir gün sonra lazer ameliyatı oldu. Ülkesine ne zaman dönebiliyor?
Bir gün sonra.
Ha, bir gün sonra, evet.
Şimdi şöyle, lazer yaptığımızda gözü zaten kapatmıyoruz. Ameliyattan çıkan hasta, özellikle bu ikisi için söyleyebilirim. Smile Pro veya iLASIK yaptığımız hastalar, diğer adıyla Femtosecond LASIK yaptığımız hastaların gözü zaten kapanmıyor. Bu hasta zaten 2-3 saat sonra normal yaşamlarına geri dönüyor. 5-6 saat içinde görmelerinin %80-90'ına ulaşıyor. Bir gün sonra %100 görebiliyor. Hatta Smile yaptığımız hastalar aynı gün herhangi bir aktiviteyi yapabiliyor. Duş alabilir, bilgisayarını kullanabilir, telefonunu, hatta spor salonuna bile gidebilir. Hiçbir kısıtlamamız yok.
Hı hı.
Çünkü gözün üzerinde sadece 2 milimetrelik küçük bir kesi dışında, küçük bir çizik dışında hiçbir yara yok. Yani dolayısıyla onları bir gün sonra kontrol ettikten sonra rahatlıkla ülkelerine dönebiliyorlar.
Peki yine yaz mevsimi yaklaşıyor aslında, tatil mevsimi, deniz mevsimi. Türkiye'ye hem ben işte gözlüklerimden, kontak lenslerimden kurtulayım hem de tatil yapayım diye gelen bir hasta grubu da olabilir. Ya da ülkemizde bu tedaviyi yaptıracak olanlar olabilir. Havuza ya da denize lazer operasyondan ve Smile lazerden ne kadar sonra girmek mümkün?
Evet, bizim lazer sonrası aslındaki en yasak olan şeyimiz bu havuz ve deniz meselesi. Aslında havuz enfeksiyon riski açısından teknik olarak aslında girilebilir.
Hı hı.
Ancak enfeksiyon riski nedeniyle bunları 2-4 hafta girmemeleri tavsiye ediyoruz.
Yaz mevsimi geldiği zaman biliyorsunuz aslında tahmin edilenden daha çok lazer yapılıyor. Bunun temel iki nedeni var. Özellikle çalışanların izinde olması, öğrencilerin yaz tatilinde olması ve diğer bir grup hastalarda bizim yurt dışında seyahat için gelenler.
Evet.
Bu hastalar seyahat için geldiklerinde biz eğer bir lazer tedavi olacaksa seyahatin sonunda 2-3 gün bize zaman ayırmalarını tavsiye ediyoruz. Tatillerini yapıyorlar.
Hı hı.
Gitmeden de lazerlerini yapıp gözlükten bağımsız gönderiyor.
Ha, daha sonra sıralamayı değiştiriyorsunuz tam tersine.
Kesinlikle.
Peki sağlık turizminde gerçekten Türkiye dünyada çok önemli bir yerde. Göz tedavileri de Türkiye'nin en çok hasta çektiği alanların başında geliyor ve gözdeki kırma kusurlarının lazerle tedavisi, bu konuda yapılan ameliyatlar ve bugün konuştuğumuz Smile lazer yöntemi. En çok hangi ülkelerden hasta geliyor göz tedavileri için?
Aslında birinci derecede Avrupa. Avrupa'dan da bizim Türklerin yoğun çalıştığı yerler. Genellikle Türkler bize tekrar ülkemize geliyor ve ameliyat oluyor ve dostlarını getiriyorlar. Onların aracılığıyla tabii ki Türkiye'nin lazer konusunda çok ciddi bir adı var Avrupa'da. Oradan geliyorlar. Rusya, Ukrayna. Ukrayna özellikle savaş döneminde çok daha insan gelmeye başladı. Gürcistan, Azerbaycan gibi yakın ülkeler ve Orta Doğu'dan oldukça fazla hasta alıyoruz. Hem teknolojimiz yeni, hem kültürümüz çok fazla. Özellikle bilgi ve kültür deneyimimiz çok fazla bu alanda. Çünkü yapılan binlerce belki milyonlarca göz tedavi edilmiş ve o ortak kültürde hem güncel cihazları kullanmak, son jenerasyon cihazlar kullanmak, tüm tekniklerin bulunuyor olması büyük bir şans veriyor.
Evet.
Hastalarımız çok mutlu bir şekilde gidiyor ve giden her hasta da dostlarını bize gönderiyor.
Türkiye'nin zaten sağlık turizminde ülke olarak çok ciddi hedefleri var. Gerek devlet hastaneleri gerekse özel hastanelerde bu konuda gerçekten hem iyi hekim ve iyi hekimlerin deneyimleriyle ve de altyapılarıyla gerçekten çok başarılı çalışmalara tedavi ve teşhis konusunda imza atıyorlar. Başka bir şey daha sormak istiyorum bu kapsamda. Sağlık altyapılarının, hekimlerin deneyiminin yanı sıra Türkiye'nin coğrafi konumunun da tarihi ve doğal güzelliklerinde yurt dışından hasta çekmede nasıl bir etkisi var göz tedavilerinde?
Evet, şimdi tabii ki göz tedavisinde bizim genellikle iki grup hastamız var bu şu anda.
Hı hı.
Bir bu lazer hastaları, bir de bu gözlükten kurtulmak isteyen bir hasta grubumuz var.
Evet.
Bir de transplantasyon için genellikle bize geliyorlar. Tabii ki gelen insanlar buradaki gerek kültürümüzü tanıyorlar ya da tekrar kontrollere geldiği zaman Mutlaka bir zincir oluşturuyorlar. Yani bir hastayı mutlaka bir hastayı gönderiyor ve geldiği zaman aynı zamanda bu tatil için geldiklerinde biz özellikle lazer hastalarını öncesinde veya bizim akıllı lens ameliyatlarında da aynı şekilde öncesinde tatil yapmalarını tavsiye ediyoruz. O yüzden de bizim bu uluslararası departman bu tür hasta programları yarattığı zaman tatille birlikte programlar oluşturuyorlar genellikle. Bu da çok iyi bir şey. Hasta tatilini yapıyor.
Hı hı.
İşte deniz tatili, kültürel bir tatil yapıp dönüşte tedavisi olup ülkesine dönebiliyorlar.
Peki şimdi çok önemli bir yere geldiniz. Sohbetimizin başında gelen hastaların öncelikle bir göz muayenesinden geçirildiğini söylediniz. Gözleri uygun oluyorsa konumuz olan Smile lazeri ya da diğer teknikleri uyguluyoruz dediniz, lazer yöntemlerini. Peki ya bir kişinin gözü lazer tedavisine uygun çıkmazsa? Gözlüklere mahkum herhalde kalmıyor. Günümüzde uygulanan başka tedaviler de var. Bunlar nelerdir? Kimlere lazer yapılamıyor? Özellikle Smile lazer, hipermetroplara yapılamıyor dediniz. Ama onun dışında glokomu olanlara, şeker hastalarına, retina problemi olanlara da Smile lazer uygulanabiliyor mu? Uygulanamayan hasta grubunda seçenekler nelerdir?
Şimdi az önce ilk baştan kısaca söylemiştim. Sağlıklı göz dediğimizde sağlıklı bir vücut tabii ki.
Tabii.
Burada diyabet gibi, alerjik bir hastalık gibi ya da bir bağ dokusu ya da romatolojik hastalık gibi hastalıkları biz hariç tutuyoruz. Bu birincisi. Genellikle lazer için yurt dışından bir hasta gelecekse mutlaka orada bir göz doktoruna ya da danışmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü seyahat açısından. Ama gözü lazere uygun değilse bu iki nedenle olabiliyor. Ya numarası çok yüksek oluyor, 10 numaranın üzerinde bir hasta gibi düşünün.
Hı hı.
Ya da korneası çok ince bir hasta oluyor. Biz onlarda bu fakik lens dediğimiz kontak lense bir benzer bir lensin göz renginin arkasına yerleştirildiği ameliyatları yapıyoruz. Onlar da yine gözlükten kurtuluyorlar. Ama burada yaş çok önemli bir öge. Eğer bir hasta 40-45 yaşını geçmiş ve yakın problemi başlamışsa o zaman tedavi yaklaşımımız tamamen değişiyor. Biz onları hastalara ameliyat yapmak yerine akıllı lenslere yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü lazer olan her hasta normal bir birey oluyor.
Aslında hemen araya gireceğim. Lazer ameliyatı yapmak yerine akıllı lens de bir tür cerrahi çünkü, değil mi?
Tabii yani şöyle, çünkü 40 yaşından sonra insanların 45 yaşında yakın problemi başlıyor.
Ha, evet. Evet.
Şimdi yakın problemi düzelten hiçbir lazer teknolojisi yok. Çok denendi ve başarısız. Kesinlikle yapmıyoruz. O zaman hasta tabii ki sadece uzak gözlüğünden değil yakından da kurtulmak istiyor. İşte o zaman bu trifokal akıllı lens dediğimiz lenslere uygun olup olmadığını değerlendiriyoruz.
Ha, güzel.
Demek ki lazer hastaları burada aslında bir mesajdır. Lazer olmak isteyen hastalar genellikle 20'li yaşlarda olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü gözlüksüz bağımsız bir 20-30 yılınız geçiyor.
Yoksa 35 yaşınıza gelmiş, siz lazer olduğunuzda 45 yaşında ne yapacak? Başka bir gözlükle tanışacaksınız. 40 yaşındasınız, gözlükten kurtuluyorsunuz ama 5-10 yıl kurtuluyorsunuz. Ama 20'li yaşta bir hastaya ameliyat ettiğinizde ömür boyu uzak gözlüğünden ve 50'li yaşlara kadar yakından kurtuluyor. Yani hayatını daha kolay, daha bağımsız yaşamasına izin veriyoruz.
Profesör Doktor Anıl Kubaloğlu, çok teşekkür ederim. Gözdeki kırma kusurlarının miyop ve astigmatın tedavisinde Smile lazer tekniğini tüm yönleriyle anlattınız ve diğer lazer yöntemleri ve gözlük ve kontak lens kullanılanlara da alternatif çözümler konusunda da detaylı bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.
Siz sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.